Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Burada sizlere bu zamana kadar okuduğum kişisel gelişim kitaplarını göstermek istiyorum. Başlayalım. Topluluk önünde etkili konuşma teknikleri. Okunması gerekir bence. Bunları ne yapalım? Nereye koyalım? Neyse, bende kalsın. Yine zorluklara karşı kendini ateşle. Cengiz Erşahin. Belki duymuşsunuzdur. Yine stres, bende olan, kendine güven, mücadele ruhu. Yine Cengiz Erşahin'den. Bunları üniversite yıllarında okumuştum. Birinci sınıfta. Yine beden dili, insanları çözümleyebilmek için, bazı şeyleri anlayabilmek için. Yine aynı şekilde beden dili ve konuşma sanatı ve başarı öyküleri. Bunları arkadaşlar çok eski, birkaç yıl önce, yani dört yıl falan önce okumuştum. Etkisi oldu mu? Belki birazcık etkisi olmuştur. Birazcık. Ama gerçi küçükken çok etkili oluyordu. Bu aralar e, kitaptan e, etkili olmadığı sürece, aşırı derecede etkili olmadığı sürece bir kitaptan etkileneceğimi sanmıyorum. E, benim etkilendiğim bir kitap vardı. Onu videonun sonunda söyleyeceğim size. Lise yıllarında okumuştum. Muhteşemdi. O kadar bana feyiz verdi ki. Belki onun sayesinde bu kadar başarılı oldum. Başarılı oldum mu ki? Yok, şaka yapıyorum. Şimdi bundan sonraki şunları tekrar göstereceğim size. Bunları çok eski zamanda, birkaç yıl önce okumuştum. Yaşım küçük olduğu için, yani ergen olduğum için o zamanlar beni etkilemişti. Ama yetişkinken neler aldım? Değil mi? Çok güzel. Aradığınız hayata şu an ulaşılamıyor. Bunu da yakın zamanlarda aldım. Çok güzel bence bu. Hakan Urgancı'nın. Az önce gösterdiğim kitap da öyle. Basit ve Mutlu Yaşam. Bu kadının, Selen Baranoğlu'nun seminerine gitmiştim aynı zamanda. Ve bu kadının seminer, sempozyum neyse kitabı gerçekten etkili. Yani bunu tavsiye edebilirim size. Gerçekten etkili. Bence de basit ve mutlu olmalı hayat. Basit. Minimalist. Gitti. Neyse. Biz Y kuşağının nesilleri olduğumuz için Z kuşağını anlamak üzerine bir kitap var. Evrim Kuran'ın. Bunu okudum. Öğrencilerle daha iyi anlaşabilmek için, onlarla empati kurabilmek için.
Doğan Cüceloğlu. Bu kitap çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Mektuplardan oluşuyor böyle. Bu yazarın zaten Doğan Cüceloğlu'nun, Profesör Doktor. Kitapları bence muhteşem. Bunu tavsiye ederim. Başlığa aldanmayın. İlişkiler üzerine de diyebiliriz. Kitabım düştü. Bir dakika bekleyin. Mesela şu. Tramvayı uyandırmak. Bunu bu dönem okudum. Tramvayı iyileştirmek. Pardon, yanlış söyledim. Kaplanı uyandırmak, tramvayı iyileştirmek kitabın adı. Bu sene okudum. Kendimce önemli yer gördüğüm yerleri çizmişim. Mesela bakalım şurada ne yazıyor. Hiç kimse başına geleni kendisine açıklamadan yaşayamaz ve bir gün kendilerine hiçbir şey açıklayamayacak hale gelenler delirdiklerini söylerler ve bu onlara kalan son açıklama olur. Bu kitaptan etkilenmiştim. Hatırlamamam gereken şeyleri hatırlamıştım. Tramvayı iyileştirmedik, tramvayı yüceltmiştik, yükseltmiştik. Bakalım. Kendinizi toplayacak zamanı bulmanız ve kazaya dair kendi endişenizi giderme, endişenizi gidermeniz çocuğun ihtiyaçlarına odaklanmanıza yardımcı olur. Fazla duygusal davrandığınızda çocuğu belki de kazadan daha fazla korkutursunuz. Çocuklar, yetişkinlerin, özellikle de ailelerin duygu durumlarına karşı fazlasıyla hassastırlar. Kitap e, güzeldi. Ve son olarak size gösterdiğim benim en sevdiğim hayvanlar, hayvan daha doğrusu nedir sizce? Tabii ki de kedi. Kediler üzerinden, kedilerden öğrenebileceğimiz altmış bilgelik dersi var. Bu kitabın içerisinde kedilerin kafası nasıl? Bu şekilde içerisi güzel bir kitaptı. Gayet okunabilir. Şimdi bakalım nelermiş okuduklarım. Bu video sıkıcı mı oldu? Bana mı öyle geliyor? Neyse ya ama bunları okudum. Ve kişisel gelişim kitabı bence okumanız için öncelikle araştırın. Araştırmadan herhangi bir kitap okumayın. Çünkü bazıları aynı şeyi tekrarlayıp duruyor. Video dinleyin ya. Bu kadar Beyhan Budak dinleyebilirsiniz mesela. Güçlü psikoloji var. Onu dinleyebilirsiniz. İlişkiler üzerine Muhammed Çumanoğlu'nu dinleyebilirsiniz. Ee, şu anda aklıma gelmiyor. Tamam mı? Ee, şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.